O da ortaya çıktı. E Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri diyor ki dedikodu diyor manevi necasettir diyor. Abi sen dedikodu yapıp namazı duruyorsan unut abi o namazı ya. Olmaz, necaset var orada. Sen necasetle namaz kılamazsın, haramdır. Hadesten taharet, necasetten taharet değil mi? Abi bak. E sen eğer üzerinde pislikle namaz kılıyorsan o namaz olmaz. O namaz kabul olmaz. E dedikodu yaptığın zaman manevi necaset üzerine geliyor. E onunla namaz olur mu? Olmaz. Onun için zaten insan namaza durursa huşu muşu yok değil mi? O yüzden olmuyor zaten. Herkesin üzerinde bir manevi necaset var. Hiç kimse dedikodudan kendisini beri tutamıyor. Peki e, dedikodu ne yapıyor peki başka? E, insanın kalbine negatif emosyon gitmesini sağlıyor. Abi negatif emosyon demek Resulullah Efendimizin bir haram işlediğiniz zaman kalbinizde kara bir leke oluşur sözüdür ya. Bakın Batı tarzı e, psikolojide insan hata yaptığı zaman, bir kusur işlediği zaman, yapmaması gereken bir şey yaptığı zaman, disharmoni yaptığı zaman, harmoniyi bozduğu zaman ne diyor? Abi kalbine negatif emosyon giriyor diyor. Bak o e, ne yapıyormuş negatif emosyon abi? Negatif enerji hasta ediyor. Negatif enerjiler bizi hasta eder kardeşim. Hem maneviyatımızı bozar, hem psikolojimizi bozar, düşüncelerimizi bozar, hislerimizi bozar. Bozar da bozar abi. Beynin akışını bozar. Beyinsiz'i yaşarsın. İyiyi kötüden ayıramazsın. Ya. Kardeşlerim, bu işler böyle. Onun için dedikodu zehirdir. Zehirdir abi. Birisi, anla, birisi dedikodu yapırsa aman aman aman. Aman aman kardeşim, zehire ihtiyacım yok. Bana bal lazım abi. Ne yapayım ben zehiri? Bana bal lazım. Ha devam ediyorsan ayrıl git abi ya. Durma ya. Yani. Ya onlar kurtaramıyorlar ya. Nereye kurtarıyorlar ya? Ha, cinci hocalar istediğin kadar git abi kurtaramazlar. Mümkün değil ya. Nereye kurtarıyor? Hazreti Allah diyor ki kim beni zikretmekten yüz çevirse ben onu bir şeytan musallat ederim diyor. E sen cinciye gideceksin de onu o cinci kurtaracak öyle mi? Nereye kurtarıyor abi ya? Onun, onun cevabı da Hazreti Allah Bakara suresi iki yüz elli yedide veriyor. Kim bana yönelirse diyor ben onu kurtarırım diyor. Bak sen Allah'a yönelmedikçe istediğin kadar cinciye git seni kurtaramaz. Ha, bir taraftan belki çıkarabilir. A, alttan girer bize. <laughs> Abi sen